Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brain Test 3 oynuyoruz. Gördüğünüz gibi evet, başlıyorum. Arkadaşlar 25. seviyelerde falan bekliyor böyle. İlk defa oynuyorum da şu an gösterdiğim için biliyorum her oyunda olduğu. Diyor ki taşı nereye saklamış olabilir diyor. Anahtarı alıyorum. Şurayı açıyorum. Taşı alıyorum. Taşı bu kasada saklamış. Demek ki önemli olmalı diyor. Peki arkadaşlar, bunu buraya koyuyorum. Yani öyle diyor, tabii ben koyamıyorum. Evet arkadaşlar, gizli geçit kapısı şu. Aramaya devam etsem iyi olacak diyor. Bakalım bakalım arkadaşlar. Pastayı gördüm. Pastayı çok seven biri var. Pastayı kim sevmez ki zaten. Ah anacığım diye bağırıyor ve gidiyor. Evet, devam edelim. Seviye 4'e geldik. Seviye 4'teyiz herhalde. Aynen. Tamam. Açtım. Arkadaşlar her gün oynarsam. Arkadaşlar niye ben de oyunlar donuyor ya? Hiç komik değil fikri diyor. Yeni bağlamış. Aa, ben bir şey yapmadım kanka diyor. Arkadaşlar ben ilk bunu alacağım. Dikkatleri dağılmış durumda. Onlardan kurtulmalıyım diyor. Şöyle hemen şunu alıyorum. Bunları birleştiriyorum burada. Ya da şunu götürüyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle ben buraya vuruyorum. Kafasını geçiyorum. Ben bu görüşme oynamayı yeni başladım ama yani mantıken adam öyle orada korkudan kaçıyor. Aa, alarmı kurmalıyım diyor. Arkadaşlar bu bir şeyler yapıyor şu anda. Benim hiç taşım kalmadı. Onun için şu an bir şey yapamayacağım. Böyle aramam lazım. Bir şey aramam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar niye bir şey olmuyor şu anda?
Falan arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Ve de ilerlemiyor da. Şöyle ben buna basmak istiyorum. İpucu açıyorum yoksa sapan ve taşı birleştir ve sonra lambayı sürükle. Yukarıdaki alarmı kablolarını kesecek bir şey var. Ha arkadaşlar alarm kablolarını kesmiyor. Neden kesmiyor bu lanet şey diyor. Kırıyor, en sonunda taşlar düşüyor ve kafasına geliyor. Yani gerçek hayatta böyle şeyler çok zor yapılıyor arkadaşlar. Yani gerçek hayatta bir kabloyu kesmek isteseniz asla kesemezsiniz. Keserseniz bile elektrik çarpma ihtimali olduğundan korkarsınız. Ki ben korkarım. Siz korkmazsınız bile.
Var aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk, saçları bal rengi.
Evet arkadaşlar, reklam çıkıyor. Böyle oyunlarda reklam çıkması şaşırmayacak yani. Arkadaşlar her oyunda bir reklam var. Her oyunda. Her oyunda illaki bir reklam oluyor. Her oyun internetli oluyor bir de ya. Benim şu ana kadar beğendiğim tüm oyunlar internetli. Benden ne istiyorsun tipsiz kız diyor. Sen kime tipsiz diyorsun diyeceğim ben. Tabii ki sana. At suratlı bırak beni diyor. Hadi oradan terbiyesiz. Beni gaza getiremezsiniz. Mavi güçler şımardı diyorum. Evet, ne diyor bana? Sana neden yerini söyleyeyim ki? Bana söylemezsen çok fena ayaklarını gıdıklarım. Arkadaşlar korkutma mı yani? Tamam söyleyeceğim, ne olur yapma, sen tam bir baş belasısın diyor sanıyorum. Evet arkadaşlar, eğer para veririm deseydim ben parayı ne yaparım falan filan derdim bile. Denerdim ama reklam çıktığı için arkadaşlar bir daha zorlamayayım dedim. Zaten her levelde reklam çıkıyor. Ha, arkadaşlar ben bir dahaki videom bunu. Bir dahaki videomda bunu çekmek istiyorum. Yükledim hatta gördüğünüz gibi de. Siz de birkaç level oynayabilirim ama bugün oynayabilirim. Yani bugün boşum çünkü dün ödevlerimin hepsini bitirdim. Testlerimi falan hep çözdüm. O yüzden dolayı yani şu an ödev yapmıyorum. Küçük yazılacağım vardı. Onu da gece yazarım zaten yatmadan önce. Hayret diyor. Sedat'ın bilgisayarını bulmamı söyledi diyor. Diyorum, yiyorum. Arkadaşlar şu şeyden şüphelendim ama. Kapıyı açmanın bir yolu olmalı. Arkadaşlar bir şey buldum.
Başka. Ama arkadaşlar nasıl kapıyı açacağım ben? İpucunu aç diyorum. Değiştirmek için kapının sembollerine dokun. Arkadaşlar bir şey olmuyor. Değiştirmek için kapı sembollerine dokun. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar bir şey oldu. Buradaki arkadaşlar diğerimizi üzerine çekiyoruz. Arkadaşlar nasıl çıkacağım ben buradan ya? Şurayı nasıl açacağım düşünüyorum. Ha arkadaşlar çok basit. Evet, seviye 7 arkadaşlar, kaç dakika? O arkadaşlar 7 dakika 43 saniye geçmiş. Ne çabuk geçiyor arkadaşlar zaman, video çektiğimde hiç anlamıyorum. Zaten video çekmeyi 7 ay önce başladım. Arkadaşlar video çektikten sonra yani o video, en sonki videoyu çektim. Çektim kuzenimle birlikte. Sonra dedim ki körebe oynayalım dedik. Sonra kuzenimin annesi dedi ki telefonumu vermeniz lazım falan dedi. Ya benim tabletimin şarjı bitti, özür dilerim, yanlış dedim arkadaşlar. Tabletimin şarjı bitti. Biz de dedik ki o zaman sonra sonra dedik. Ben de onlara gidemedim falan arkadaşlar, kaldı öyle. Şu anda şarjda oynuyorum arkadaşlar. Problemle oynamak üzereyim. Oynuyorum. Şarjım da yamuk zaten. Burada yeni şarj almam lazım. Arkadaşlar şu an bir şey oldu. Özür dilerim arkadaşlar. Çok konuştum galiba. Kusura bakmayın. Aha çıkıyor. Bir kilitli kapıda ne yapacağım? Sanki sapanımla kapanın üzerindeki kilidi vurabilirim. Sapan mı arkadaşlar? Galiba bu. Ama nasıl vuracağım? Taş çok büyük ve çok... Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Anlamadım. Lütfen yardım edin. Bana taş olsa sapanımla vurursun.
Arkadaşlar ben şöyle seviyelere bakacağım. Atlandı mı? Evet. Arkadaşlar şöyle seviyelere bakacağım. Ondayım şu anda. Ama arkadaşlar bunu açamıyorum. Arkadaşlar 12'de 16 12'de 16'da 19'da şey var. 29 9'da bir şey var arkadaşlar. Aa, arkadaşlar bu topuzu görmedim ben. İnanamıyorum arkadaşlar, siz gördünüz mü? Oynadım mı ben? Zaten ben hatırlamıyorum. Yani oynadıysam hatırlamıyorum. Ama galiba oynamadım. Arkadaşlar eğer yorumlar açıksa hangi okula gittiğinizi lütfen yazın. Ben Zafer Hoca okuluna gidiyorum. Lütfen yorumlar açıksa yazın. Arkadaşlar ben bu videoyu bitiriyorum. Bu yüklenirken de o zaman bunu çekmeye başlıyorum. İsterseniz de buna devam edeyim. Siz beraber izleyin. Arkadaşlar çok uzun olmasın. Ben bunu şey yazacağım. Çünkü Brain Test 3 oynuyorum yazacağım. Arkadaşlar o zaman like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Önceki videomda 10 dakikada 3 kişi izlemiş ya arkadaşlar. Lütfen o izleyen 3 kişi, lütfen izleyenlerin hepsi like atsın, abone olsun lütfen. Evet arkadaşlar. O zaman ben bitiriyorum. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için lütfen like atsın, abone olsun. Görüşürüz. Kapatamadım arkadaşlar. Görüşürüz.